Merhaba arkadaşlar. Bugün veri analizi konusundan çıkmış soruları inceleyelim birlikte. Birinci soruyla başlıyoruz. Yukarıda oturma planı verilen stadyumda oynanacak bir maç için satışa çıkarılan biletlerin %80'i satılmış. Şimdi %80'i satılmış. O zaman şu çıkarımı yapabiliriz. %20 satılmadı. Satılmayanların sayısı. Biletlerin bloklara göre ücretlerini gösteren tablo ve satılmayan biletlerin sayısının bloklara göre dağılımını veren grafikler verilmiş. Şimdi baktığımızda satılmayan biletlerin toplam ücreti 15.000 TL'ymiş. Satışa çıkarılan toplam bilet sayısını soruyor. Şimdi burada satılmayan biletlerin daire grafiği verilmiş. Buradaki verilmeyen açıyı öncelikle bulursak şöyle 180 180 olacak. Şurası 30 derece. Bunu bulduktan sonra açıyla miktar doğru orantılı. Çünkü ne kadar çok işte satılmayan A bileti varsa o zaman A'nın açısı da buna bağlantılı olarak artacak veya ne kadar azsa o kadar azalacaktır. Yani aralarında doğru orantı var. Dolayısıyla ben A'ya gidip X, K herhangi bir bilinmeyen atarsam eğer 30 dereceye K dediysem 60 derece 2K olacak. 120 derece 30'un 4 katı olduğu için 4K olacak. 150 derece 30'un 5 katı olduğu için 5K olacak. Ben bunları toplarsam 5, 4 daha 9, 11, 12K yaptı. Yani satılmayan biletlerin tamamına 12K demiş olduk. Ama burada şöyle bir durum var. Biletlerin ücretleri farklı. Yani A bileti, bir adet A bileti için 20 TL ödeniyor. Şimdi A'dan K tane vardı. O zaman K çarpı 20'den 20K A için ödenir. Şöyle diyelim. K çarpı 20'den 20K buradan ödendi. B'ye baktığımızda B 2K'ydı. O zaman 2K çarpı bilet fiyatı yani 20. 2K çarpı 20'den 40K ödendi. C'ye baktığımızda C 4K'ydı. 4K çarpı şu 20. C'ye baktığımızda bir bilet 10 TL. O zaman 4K tane bilet 40K olacaktır. D'ye baktığımızda D'nin miktarı 5K'ydı. Bilet fiyatı da 10 TL. Dolayısıyla 10 çarpı 5K'dan 50K TL olacaktır. Şöyle yazdık. Bunları toplarsak eğer 140 150 yapıyor. 150K. Şimdi 150K'nın ben neye eşit olduğunu biliyorum. Çünkü satılmayan biletlerin tamamına 150K dedik. Satılmayan biletlerin toplam ücreti de 15.000 TL. O zaman 15.000 TL eğer 150K'ya eşitse 1K kaçtır? 150'ye böleriz. 1000 TL olarak bulmuş oluruz. Fazla gitti 100 TL. 1K'yı 100 TL olarak bulmuş oluruz. Şimdi bundan sonra şöyle yapacağım. 12K toplam satılmayan biletlerin fiyatıydı. O zaman K 100 ise satılmayan biletlerin toplam fiyatının 12 çarpı 100'den 1200 TL yaptığını görürüz. Yani satılmayan biletler 1200 TL yapıyormuş. O zaman ben buradan şu çıkarımı yapabilirim. Satılmayan 1200 ise Satılmayan %20'ye denkti. %20'si 1200 ise %100'ü kaçtır? Çünkü bana bunu sormuş. %100'ü kaçtır? Bakıyorum 5 katı. O zaman 1200'ün de 5 katı olacak. 1200 çarpı 5'ten de 60.000 TL olarak toplam biletlerin fiyatını, sayısını bulmuş oluruz. Cevap B şıkkı. İkinci soruyla devam edelim. Bir elektronik eşya mağazasında 2019 ve 2020 yıllarında K, L ve M marka televizyonların dağılımı aşağıdaki daire grafiklerinde gösterilmiştir demiş. Bu mağazada 2020 yılında satılan L marka televizyon sayısı 2019'a göre 25 azalmış. Şimdi burada bu televizyonların sayılarını bilmiyoruz. Şu açıyı öncelikle verilmeyen açıyı bularak başlayalım. 90 artı 210'dan 210 nereden çıktı? 120'den 210 bulacağız. 360'tan da 210'u çıkarıyorum. 150 derece. Yani K'nın merkez açısı 150 dereceymiş. O zaman ben yine açıyla orantılı şekilde değerler vermek istiyorum. Şimdi 90 var, 120 var, 150 var. Sıfırlar gitti. 3'e bölünür 3K, 3'e bölünür 4K, 3'e bölünür 5K denilebilir. Yani şu 90 derecelik kısmı 3K, o zaman 120 derecelik kısım 4K, 150 derecelik kısımda 5K olacak. Yine açılarıyla doğru orantılı olarak değerler verdik. Şimdi burada demiş ki 2020 yılında satılan L marka televizyon sayısı 2019'a göre 25 azalmış. Şimdi bunu nasıl gösteririm ben? Bakıyorum 2019 yılındaki L marka sayısı 3K'ydı. 2020'de 25 azalmış. O zaman L marka buradan 3K eksi 25 olacaktır. Aynı mantıkla şurada da demiş ki M marka televizyon sayısı 40 artmış. Yani M markaya bakıyorum 4K'ydı. O zaman 4K artı 40 olacak. Şimdi buradan sonrası şöyle bir denklem kurma. Şunun açısı 180 derece. Yani 90'ın 2 katı. O zaman açılar doğru orantılıysa yani L bölü M'ye baktığımız zaman 90 bölü 180'den 1'e 2 oranı var. O zaman ben bu aradaki verilen ücretleri de kendi aralarında 1'e 2 şeklinde oranlayabilirim. Yani 3K eksi 25 bölü 4K artı 40 eşittir 1 bölü 2 olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsak 6K eksi 50 4K artı 40 olacak. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa toplanır. 6K eksi 4K 40 eksi 50'den buradan 2K eşittir 90. K'yı da 45 olarak bulmuş oluruz. Şöyle de yapılabilir. Yani bu bunun iki katı, işte L'nin açısı M'nin yarısı. O zaman M L'nin iki katı. Bunun iki katını aldığımda bu 4K artı 40'ı verecek şeklinde de oranlanabilir. Aynı şey, yaptığımız hiçbir fark yok. Şimdi 2019 yılında satılan K marka televizyon sayısı kaçtır diye sormuş. K'yı biz 45 bulmuştuk. O zaman şimdi K için bir değer bana söylememiş. Bir artıyor azalıyor şeklinde bir bilgi yok ama şunu biliyorum. 2020 yılında K ve L'nin sayıları eşit. Yani bu 3K eksi 25 ise o zaman bu da 3K eksi 25. K'yı biliyoruz, yerine yazalım. 3K eksi 25'ti. O zaman 3 çarpı 45 eksi 25 olur. Bu da 15'in 5'i 12, 135 eksi 25'ten. Hayır, biz şu an 2020'yi buluyoruz. 2019'u sormuş. 2019'a baktığımız zaman 2019'da 5K. O zaman direkt şöyle yapacağız. 5K 5 çarpı 45'ten 225 olur. Az önce bulduğumuz 2020'deki sayısıydı K markanın. 2019'u sormuş. Direkt 5 katını aldık. 225 olarak bulduk. 2020'yi sorsaydı da 3 çarpı 45 eksi 25'ten bulacaktık. Ayşe'nin bir yılda okuduğu kitapların türüne göre dağılımı aşağıda daire grafiğinde verilmiş. Kareli zeminde verilen sütun grafiklerinin hangisi yukarıdaki daire grafiğine uygun oluşturulmuştur diye soruyor. Şimdi 90, 120, o zaman yine verilmeyen açıyı bularak başlayalım. 360'tan verilen açıların toplamını çıkardığımızda hikayenin 150 derece olduğunu görürüz. O zaman ben yine buraya, burası 90 derece olduğu için 3K, o zaman buraya 4K, yani her 30 derece için 1K dediğimi düşünüyorum. Buraya da orantılı şekilde 5K diyeceğim. Şimdi grafiklere bakabilirim. Şiir küçüktür, roman küçüktür, hikaye olacak. Şiir en az, sonra roman, sonra hikaye. A şıkkını eleyebiliriz. En az şiir olacak, sonra roman, sonra hikaye. Bir dakika. Şiir, roman, hikaye. Şiir en az, evet, roman sonra, bu olabilir. Yani yerleri değişmiş, ona kanmayalım. Şiir en küçük, hikaye orta. Hayır, hikaye en büyük olacak. B şıkkı olmaz. Şiir en az olacaktı, olmaz. Şiir en az olacaktı, olmaz. Yani sadece şu verilen orantıya göre A şıkkı olduğunu görebiliyoruz. Bir lokantada hazırlanan yemek çeşitleri ve porsiyon sayıları sütun grafiği ile verilmiştir. 60 gram tuzun yemeklere göre dağılımı verilmiş. Şimdi toplam 60 gram tuz var. O zaman ilk olarak şunu söyleyerek başlayabiliriz. 360 derecede 60 gram tuz varsa baktığımızda burada toplam 60 gram tuz var. O zaman mesela 90'da kaçtır şeklinde oranlamam gerekiyor. 90'da 6'da 1, 6'da 1'ini alacağım 15 gram. Aynı şekilde hepsini 6'ya bölerek gramlarını bulabiliriz. 12 gram, 8 gram, 6'ya böldüm 10 gram. Makarna 336 dereceydi. 6'ya böldüm 6 gram, 54, 9 gram. Yani bunu şöyle yapıyoruz. Her birinde şu orantıyı kurduk. 360 derecede eğer 60 gram tuz varsa 54 derecede kaç gram vardır? Hep bu orantıyı kurduk. 6 katı. Bunun da 6 katı olacak şekilde.
Toplamda 60 gram var. Şimdi ama bu porsiyonlara göre dağılım. Yani 10 porsiyon çorbada bakıyorum 12 gram tuz var. Şimdi 10 porsiyonda 12 gram tuz varsa o zaman bir porsiyonda 10'a böleriz. 1,2 gram tuz olacak. Pilava bakıyorum 4 porsiyon için kaçtı? Bakıyorum pilav nerede? 8'di. O zaman 4 porsiyonda 8 ise 1 porsiyonda kaçtır? 0,5'tir. Yani yarısı. 4 çarpı soru işareti eşittir 8. Soru işareti 8 bölü 4'ten 2 gram. Pilav 2 gram olarak bulundu. Musakka 4 gram, yani 4 porsiyon için bakıyorum 10 gramdı. O zaman 10 bölü 4'ten 2,5 gram olacak. Makarnaya bakıyorum. Makarna 10 gramı 5 porsiyona denk. Yani 10 gram tuz 5 porsiyonda, o zaman 1 porsiyonda 2 gram vardır. Taze fasulye 9 gram. 9 bölü 6'dan 1,5 gram tuz vardır bir porsiyonunda. Köfte 15 gram, bir porsiyonunda 1,5 gram tuz vardır. Şimdi toplam 5 gram tuz tüketmiş. Hangisini tüketmiş olabilir? Şimdi çorba 1,2, musakka bakıyorum 2,5, pilav 2. Toplarsak bunları 4,7 olmaz. 5 yapması lazım. 5 şıkkına bakalım. Pilav 2, musakka 2,5, köfte 1,5. Toplarsak 6 yapıyor. Yine olmadı. Çorba, musakka, makarna demiş. Bakalım çorba 1,2, musakka 2,5, makarna 2. Toplarsak bu sefer 5,7 yaptı. Yine geçti. Son olarak D şıkkı pilav 2, taze fasulye 1,5, köfte 1,5. Toplarsak 5'i veriyor. Cevap D şıkkıdır. Yani toplam verilen yemek miktarından 10 porsiyon için verilmiş, atıyorum çorba için. Ama biz bir porsiyonu bulmalıyız ki acaba bu kişinin yediği gramlar 5 gramı verecek mi şeklinde. Bir okulun Ordu ilinde düzenleyeceği gezi ziyaret edilecek yerlerle ilgili yapılan anket çalışmasında her bir öğrenci ziyaret edilebilecek yerlerle ilgili yalnız bir tercihte bulunmuştur demiş. Bu anketin sonuçları sütun grafiği ile ankete katılan kız ve erkek öğrencilerinin sayılarının dağılımını daire grafiği ile aşağıda gösterilmiş.